Merhaba arkadaşlar. Yine cici mi cici, tam kız çocuklarımıza, prenseslerimize layık harika bir tasarım ile karşınızdayım. Şöyle boydan boya göstereyim. Beremizin şu kısımlarına kurdelelerden hazırladığım fiyonklar yapıp toka şekli görüntüsü verdim. Yine aynen şu bölümlere de fiyonklardan papyon yapıp toka yaptım. Her iki tarafında saç gibi durmasını istediğim için böyle örgüler yaptım. Beremizin sadece bu kısmı 100 gram ip bile gitmedi arkadaşlar. O kadar az ip gitti ki. Yani bir 70-80 gram iple rahatlıkla bir bere çıkartabiliyorsunuz. Bir yumak bile gitmiyor. Beremiz 3 yaş ve 5 yaş için ölçüleri uygundur. Ama eğer istenilirse şuradaki motif sayıları azaltılıp daha küçük yaş grubuna, büyütülerek de daha büyük yaş grubuna ve hatta yetişkin bayanlara bile rahatlıkla yapılabilir. Gerçekten hoş, güzel bir çalışma oldu. Emeğe saygı adına videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Bildirim zillerini açtığınız takdirde yüklediğim ilk videolardan sizler haberdar olursunuz diyelim ve gelin hep beraber videomuza geçelim. Kolay gelsin. Modelimiz için Nako Elite Baby Anti-Peeling özellikli 100 gram ağırlığında 250 metre uzunluğunda, renk numarası da şu şekilde. Çok tatlı, güzel bir pembe, yumuşacık, gerçekten örmenizi tavsiye ederim. Şiş numarası için 4 numara misina şiş kullanacağım. 4 numara misina şişime 88 tane ilmek attım. 88 tane ilmeğimin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diş ön tarafta, 8 diş de arka tarafta haroşa olacak şekilde Ördüm. Modelimiz 11 ve 11'in katları şeklinde oluşuyor. Daha büyük yapmak isteyenler için artı 11 ilave etmeniz yeterli. Daha küçük yapmak için de eksi 11 yani 77 ilmek yeterli olacaktır. Hemen 8 diş haroşa sırası ördükten sonra ön tarafı ve arka tarafı modelimizi kurmaya geçiyoruz. Örgümüzün ön tarafındayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane haroşamı ördüm. Başını doluyorum. Bir tane düz. Başını doluyorum. Bir tane düz. Ve 9 tane haroşa örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başını doluyorum. Bir tane düz. Başını doluyorum. Bir tane düz. Ve tekrar 9 adet haroşa örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başını doluyorum. Bir tane düz. Başını doluyorum. Bir tane düz. Bu teknikle tüm sıramızı tamamlıyoruz. Evet, sıramın sonuna geldim. Bakın sıra sonunda da artık 5 tane haroşamız olacak. Oldu. Hem başında hem sonunda 5 tane haroşamız oldu. Bunlar sabit örgümüz boyunca. Şimdi örgümün arka tarafındayım. 5 tane sabit olan haroşamı örüyorum haroşa olarak. Bakın artırım yaptığımız yerdeyim. Burayı haroşa. Sadece şu artırım yaptığımız yerleri düz olarak alıyorum. Sabit ilmeğimi ve sonra arttırım yaptığım yeri. Yani az önceki işlemleri tekrarlamış oluyoruz.
Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Örgümüzün ön tarafındayım. Üçüncü sıramızı yapacağız. Sabit olan 5 tane haroşamı örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane haroşamdan sonra sıradaki ilmeğim düz. İkinci ilmek düz. Bakın delikli olan yere geldik. Deliklerin sürekli üst üste denk gelmesi gerekiyor. Başını doluyorsunuz. Düz. Başını doluyorsunuz. Sıradaki ilmeği düz. Yanındakini düz. Kaç tane oldu burada düzümüz? 2, 4, 5'ten sonra arttırım yaptıklarımızla beraber 2, 4, 6, 7. 7 tane düzümüz oldu. Ve geri kalan 10 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Evet, 10 tane ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimi düz, sıradakini düz, başını dola düz, başını dola düz. Deliklerin üstüne bakın tekrar delik getirmiş olduk. Ajurlarımızı getirmiş olduk. Sıradaki ilmeğimi düz ve 10 tane haroşa. Şimdi şöyle özet geçeyim. Şu ortadaki 10 tane haroşa örgümüz boyunca belli bir yere kadar sürekli 10 tane haroşa hiç değişmeyecek. Ne artacak ne eksilecek. Bu sabit kalırken başını dolayarak aldığımız şu düz ilmeğimiz de sürekli düz olarak devam edecek. Ve sürekli de bu düz ilmeğin sağında ve solunda başını dolayarak arttırım olacak. Bir tane sağda bir tane solda ve sürekli delikler böyle üst üste gelecek. Bakın şöyle. Bu şekilde yaklaşık bir 11-12 delik yapalım. Ajur sırası yapalım. Şişimizde bayağı bir ilmek sayısı artacak bu arada. Endişelenmeyin. Sonra onları yavaş yavaş azaltma işlemimiz olacak. Toparlama işlemi olacak. Bu şekilde yapın. Tekrar görüşelim. Ben sizlere anlattığım teknikle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ve 11. 11 tane ajur sırası yapmışım yaprağımızı. Şimdi şişimizde bayağı bir ilmek birikti. Bu ilmeklerimizi toplayacağız ve yaprağımızı tamamlayacağız. Baştaki 5 tane haroşalarımı haroşa olarak örüyorum. 3, 4 ve 5. Düz örgülerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Şu sabit ilmeğin sağında ve solunda ilmek var. Ortadaki düz olan ilmekle baştaki ilmeğin yerini değiştireceğiz ki ortadaki ilmek üstte kalacak ve hep o şekilde ilerleyecek. Şu ortadaki ilmeğimi şöyle tutuyorum. Diğer ilmeğimi çıkartıp şişime arka taraftan takıp bunu onun üzerine takıyorum. Ve üçünü birlikte örüyorum. Üçünü birlikte örünce burada iki tane ilmek kesmiş olduk ve ilmek sayımızı 1'e düşürdük. Ve tekrar düz ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Örgümüzün bundan sonraki aşamasında arttırma olayımız bitti. Sadece kesme olayımız olacak. Düzlerim bittikten sonra tekrar aradaki haroşalarımı örüyorum. 10 tane sabit olan haroşalarımı örgümüz boyunca bakın hep sabit örüldü. Ne arttı ne eksildi. Evet, tekrar düz ilmeklerimin olduğu bölüme geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın yine şu 3 tane ilmeğin olduğu bölüm. Oradaki sabit düzümü şişimle tuttum şu şekilde. Arkadaki ilmeğimi tuttuğum düz ilmeğin arka tarafından şişime alıp tekrar düz ilmeğimi taktım. Ön tarafa gelecek şekilde ve üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Ve tekrar düz ilmeklerimi örüp sonra haroşalarımı öreceğim.
Bu şekilde tüm sıramızda eksiltmemizi yapalım. Örgümüzün arka tarafı sadece haroşa olarak örülecek. İkinci kesme sıramızda ön tarafta tekrar görüşelim. Örgümüzün ön tarafındayım. Arka tarafı tamamen haroşa ters örgü olarak ördüm. 5 tane sabit olan haroşamı örüyorum. 3, 4 ve 5. Düz örgülerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bakın ortadaki ilmek ve kenarlarındaki ilmek, şu 3 ilmeği birlikte öreceğiz. Yine az önceki yaptığımız işlemi, ortadaki ilmeği, sabit ilmeğimi tuttum. Diğer ilmeği arkadan aldım. Bunu da bunun üzerine üstüne taktım ve üçünü birlikte ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Düz ilmeklerimi ördükten sonra sırayla haroşalarımı örüyorum. Bir kez daha birlikte keselim. 10 tane haroşamı ördüm. 9 tane düz öreceğim. Bakın 3 ilmek kaldı. Bu ortadaki ilmeğimi alıyorum. Bunu bunun üstüne, ikisinin yerleri değişti. Yani baştaki ilmekle ortadaki düz ilmeğin yeri değişiyor sadece. Ve tekrar düz ilmeklerimi örüp haroşalarımı da ördükten sonra sonraki yaprağa geliyor sıra. Evet, bu şekilde tüm şu düz olan ilmeklerimizi kesme işlemlerini yapalım. Tekrar görüşelim. Anlattığım teknikle ben şuradaki düz ilmeklerimizin kesme işlemleri bitti. Aynen bu şekilde olacak. Şimdi aralardaki haroşa sayılarımızı indirmemiz gerekiyor. Oralarda bir azaltmaya gideceğiz. Kesme işlemlerimiz olacak. Bu arada şişimde şu anda 88 ilmek var. En başa dönmüş olduk. Artık düz ilmeklerimiz bitti. 1, 2, 3, burada 5 taneydi. 4 tane haroşamı ördüm. Bakın baştan beri sürekli bu ilmeğimiz düz olarak geldi, ilerledi. Sağındaki ve solundaki düz ilmeklerle birlikte örmüştük. Bu sefer haroşaları sağındaki ve solundaki haroşa örgüleri ile birlikte aynı teknik uygulanacak. Ortadaki ilmeğimi, düz ilmeğimi şu şekilde tuttum. Şişimin başındaki haroşa ilmeğimi düz ilmeğimin arkasından şişime taktım. Düz ilmeğimi üstüne taktım. Ve üçünü birlikte örüyorum. Ne yapmış olduk? Düz ilmeğimizin sağında ve solundaki haroşalardan birer tane eksiltmiş olduk. Yani iki ilmek kesmiş olduk burada. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane haroşamı ördüm. Düz ilmeğin sağında ve solunda bulunan ilmeklerin kesilmesi gerekiyor. Düz ilmeğimi sağ tarafa, şişimin ucundaki haroşa ilmeğimi sol tarafa aldım. Tabii ki düz olan ilmek üstte kalacak şekilde bu ayarlamayı yapmanız gerekiyor. Ve üçünü birlikte örerek kesmiş olduk. Ve tekrar haroşalarımı örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar ortadaki ilmeğimi tutuyorum. Bakın şu şekilde. Arkadakini çıkartıp şişime takıyorum. Düz ilmeğimi onun üzerine ve üçünü birlikte örüyorum. Aynı teknik devam ediyor kısacası. Sadece bu sefer haroşa ilmeklerimizle bu eksiltmeyi yapıyoruz. Arka tarafı da bu şekilde. Sadece ortadaki düz ilmekler kalıncaya kadar, yani toplamda 8 tane yaprağımız var. 8 tane ilmek kalıncaya kadar bu işlemleri tekrarlayalım. Evet, şişimde tam 8 tane ilmek kaldı. Tüm kesme işlemlerini bitirdim. Toparlanma işlemleri bitti. Şimdi birkaç kez şöyle ilmeklerimi geldiği yönde öreceğim. Mesela bu tarafı haroşa olarak denk geliyor. Örgümüzün arka tarafı burası.
Örgümün ön yüzündeyim. Burasını da düz olarak örüyorum. Ben bu işlemi iki kez yaptım. İki kez ön tarafı, iki kez arka tarafı olacak şekilde ördüm. Örgümüzün bu kısmında bir tığ yardımıyla şöyle ilmeklerimi tığıma alıyorum. Ve bu 8 tane ilmeğimi şöyle ipimi aldım ve içinden hepsinin sırayla geçirdim. İpimizi koparmıyoruz. Burada şöyle dikmek için biraz ip ayırıyoruz. Makasımla kesiyorum. İğnemizi, ipimizi geçirdik. Şuraya şöyle bir kez içinden geçiriyorum bu kısmı. Şöyle sıktım. Evet, şimdi şapkamızı dikeceğiz. Şapkamı dikerken bakın şöyle birleştireceğim. Şapkamı iç taraftan değil dış taraftan dikeceğim. Şu kenarlardaki haroşa dişleri var bakın. Bunları dikiş yapmak için kullanacağım. Şöyle kenarlardan şu sona kadar karşılıklı güzelce dikelim. Sonrasında bir işlemimiz olacak. Hep beraber görüşelim. Evet, şapkamız bitti. Dikişimiz hiç belli değil. Bakar mısınız şu güzelliğe? Dilerseniz şu kısmına pompon da yapabilirsiniz. Ama ben farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle koyalım. Bir alışveriş sitesinde görmüştüm. Onu yapmaya çalışacağım. Bu arada bir yumaktan bu kaldı. Demek ki bir pompon yapımlık kalmış. Dilerseniz pompon da yapabilirsiniz. Şimdi 1 metre uzunluğunda ben ipler hazırladım. 12 adet. Bu iplerin her biri 1 metre uzunluğunda ve ikiye kıvırarak kullanacağım. Şimdi şöyle göstereyim. Bir tane ipimi alacağım. Bunu ikiye kıvırdım. Şu şekilde.
Bir makroma tekniğinde bu şekilde var. Hani makroma tekniğinde ipleri bağlarsınız ya. Şu kısımlara saç yapacağız. Saç varmış görünümü oluşacak. Bu saçlar aynı zamanda atkı görüntüsünde olacak. Çocuğumuzun kulaklarını ve boynunu korumak amaçlı. Şöyle bakın iplerimi böyle ikiye kıvırıyorum. Hepsini eşit uzunlukta kesmeye çalıştım. Aynı noktaya 12 adet ip takacağım. Bir tane nokta seçtim kendime. Hep aynı noktaya 12 adet ip. Böyle yapınca bunu da bunun içinden geçiriyorum. Bu kendiliğinden düğüm olmuş oluyor. 12 adet ipimizi bu şekilde taktıktan sonra 3 tane 12 adet hazırladım bu arada. Hemen yanındaki bakın şu ilmeğe bu sefer 12 adet takacağım. Sonra bir yanına 12 adet takacağım. Evet, ben ipleri taktım. Alanım da biraz dar. Şimdi şöyle bakın. Bir şöyle 12 tane var. Bir şurada var. Bir de şurada. Bunları şimdi bildiğiniz saça örgü yapar gibi örük yapacağız. Şöyle ayırayım her birini. Tıpkı gerçek saç örüyormuşuz gibi şöyle muntazam bir şekilde. Çok sıkmayacağım. Evet. Tamamen ördükten sonra eşit uzunlukta olacak şekilde hepsini keseceğim. Sonra aynısından diğer ucunu da yapacağım. Bitmiş halini hep birlikte görelim. Evet, ben beremi bitirdim. Her iki tarafının da bakın saç örgülerini ördüm. Ve uçlarına da şöyle şu şekilde kurdelelerden papyon görüntüsü verip toka hazırlayıp onu diktim. Üst kısımlarını da elimde bulunan malzemelerle elimden geldiğince süslemeye çalıştım. Elimde olan malzemelerle. Süsleme işi tamamen sizin zevkinize kalmış. Hiçbir şey takmadan da gerçekten çok hoş ve zarif duruyor. Bakar mısınız şu güzelliğe? Gerçekten çok hoş oldu, çok güzel oldu. Evet, bana ayrılan süre burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.